Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda ekran geçiş efektleri nasıl ayarlanılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun boş bir alanına 3-4 saniye boyunca dokunuyoruz ve altta sağ alt köşede ayarlar bölümüne dokunuyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan geçiş efektleri yazan yere dokunduktan sonra gördüğünüz gibi 4 tane geçiş efekti var arkadaşlar. Hemen üstüne dokunduğumuz zaman bize ana ekranda nasıl bir efekt uygulayacağını gösteriyor. Kaydıra bastım arkadaşlar. Çapraz geçişe dokunuyorum. Çapraz geçiş de bu şekildeymiş. Yuvarlaya dokunuyorum. Yuvarla da bu şekildeymiş. Sayfaya bastığım zaman da arkadaşlar bu şekilde bir geçiş efekti oluşturabilirim. Diyelim ki ben kaydıra dokunuyorum arkadaşlar ve tamamlandı yazan yere tıklamam gerekiyor. Sağ üst köşeden de arkadaşlar tik işaretine dokunduğum zaman artık geçiş efektim hazır. Bu şekilde arkadaşlar Xiaomi akıllı telefonlarda ekran geçiş efektlerini ayarlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.